Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çilekli, bol çikolatalı, güzel ama güzel bir cookie tarifi paylaşıyorum. Tarifin aşamaları çok basit. O yüzden yapımına hemen başlayalım. Bir karıştırma kabım var. Karıştırma kabımın içerisine iki yemek kaşığı oda ısısında tereyağı koydum. Tereyağım yumuşak halde şu anda. Şu şekilde göstereyim. Gramaj olarak merak ediyorsanız yaklaşık seksen grama tekabül edilecektir. yüz gram da koyabilirsiniz. Tereyağınızın biraz fazla olması herhangi bir sorun teşkil etmez. Bunun üzerine şimdi şekerlerimi ekliyorum. Yarım çay bardağı toz şekerim var. Beyaz toz şeker. Bir çay bardağı esmer şekerim var. Şu şekilde. Esmer şekeri niye katıyoruz diye sorarsanız, esmer şeker biraz daha böyle yapış yapış, böyle ıslaklık bir e, havası verecektir kurabiyeye. Eğer katmasanız da olur yani. Toz şekerle de yapabilirsiniz aynı ölçülerle kullanmak şartıyla. Şimdi bunların ikisini güzelce tereyağı ile birlikte karıştırıyorum. Tereyağı ve şekerimi güzelce karıştırdım. Üzerine şimdi bir adet yumurtamı kırıyorum. Yumurtamı da karıştırarak malzemeye yediriyorum. Yumurtamı da karışıma yedirdim güzelce. Artık kuruları ekleyebiliriz. Bir yemek kaşığı nişastam var. Onu ekliyorum. Şu şekilde. Çok fazla tepeleme değil ama çok da silme değil. Nişasta bize kıyırlık sağlayacaktır. Yarım çay kaşığı kadar karbonat ekliyorum. Bunları karıştırıyorum. Bir su bardağı unum var. İlk aşamada bir su bardağı unu tamamıyla ekliyorum. Karıştırıyorum. Bu kadar karıştırdım. Gördüğünüz gibi hala kenarlarında unlar var. Tamamıyla karışmadı. Ama bu şekilde kaldırıyorum kabımı. Kenara koyuyorum şu anda. Çikolatalarımı doğrama aşamasına geçeceğim. seksen gram sütlü çikolatam var. Bir de evde kalan şu şekilde Milka'nın çilekli çikolatası vardı. Çilekli kurabiye yapıyorum diye ben biraz da çilekli çikolata katmak istedim. Şu kadar var. dört dilim kadar. Onu da ekleyeceğim içine. Hepsini küp küp doğruyorum. Çikolatalarımın tamamını doğradım. Şöyle bir yemek kaşığı kadar da kenara ayırdım ki kurabiyelerimin üzerlerine fazladan koyayım diye. Şimdi bu çikolataların hepsini demin kenara ayırmış olduğumuz, tam olarak karıştırmadığımız karışımın içerisine ekleyelim.
Unumuzu tamamıyla yedirdikten sonra çikolata ekleme aşamasına geçseydik çok zor bir şekilde eklenecekti çikolatalar. O yüzden böyle unumuzu tam yapma, tam içine eklemeden çikolatalarımızı eklersek hem unumuz hem de çikolatalarımız daha kolay bir şekilde homojen bir kıvama gelecektir. Şimdi bunların hepsini tek bir hamur elde edene kadar karıştırıyorum. Kurabiye hamurum hazır. Artık bunu buzdolabına kaldırabilirim. Buzdolabında on beş dakika ya da yarım saat kadar bekleteceğim. İçinde tereyağı olduğu için tereyağının biraz toparlanması gerekiyor. Bu yüzden buzdolabına kaldırıyorum. Hamurum buzdolabında on beş dakika kadar dinlendi. Hamurumun ben yarısıyla sadece çikolatalı, yarısıyla da çilekli kurabiyeler yapacağım. O yüzden şimdi tepsime bu kurabiye hamurunun yarısını koyuyorum. Hamurumun yarısıyla sadece çikolatalı olan kurabiyelerimi yaptım. Fırınıma attım. Yaklaşık on dakika ile on iki dakika kadar pişecek. Şimdi çilekli olan kısmına geçiyoruz. Bunun için tabii ki de olmazsa olmaz çileğimiz var. Yaklaşık beş tane kadar çilek küçük küçük ben doğradım. Doğramış olduğum çilekleri videonun başlangıcında buzluğa attım ki sertleşsinler diye. Şu anda zaten bayağı sertler. Eğer biz doğrar doğramaz hamurumuzun içerisine çileklerimizi buluşturursak hamurumuzu karıştırırken çilekler bayağı ezilecektir. Yani ezme gibi olacaktır. Şimdi biraz daha diri kalacaklardır. Şimdi hamurumu karıştırıyorum. Küp küp doğrayıp buzdolabında biraz bekletmiş olduğum çileklerimi hamurumla karıştırıyorum. Çileklerim bu kadar karışabildi. Şimdi kaşık yardımıyla istediğim boyutta alıp elimle hafif yuvarlaklar yapıp tepsime koyuyorum. Kurabiyelerimi tepsime yerleştirdim. Şimdi üzerlerine kenara ayırmış olduğum çikolatalardan ekliyorum. Artık yüz seksen derecede önceden ısıtmış olduğum fırınıma on on iki dakika, dakika kadar pişmesi için gönderebilirim.
Kurabiyelerim on iki dakikanın ardından tamamıyla piştiler. Toplamda on bir adet kurabiye elde ettim ben. Bunlardan altı tanesi çilekli, beş tanesi normal çikolatalı. Çilekli olanlardan son bir tanesi tepsiye sığmadığı için böyle ayrı bir tepside pişirdim. Şu anda fırından yeni çıktı. Üzeri böyle gördüğünüz gibi şu anda kamerada görebiliyorsunuz inşallah. Yumuşacık kek gibi şu anda. Bu haldeyken dışarı çıkartıyoruz. O şu anda pişmeye kendisi devam ediyor. Birazdan aynı diğer çilekliler gibi ve çikolatalılar gibi olacaktır. Size bunun şeklini de göstermek istedim. Kenarları bu şekilde e, birazcık pembeleşti. Şu, şu anda hiç ellemiyorsunuz. Eğer ellerseniz darmadağın olacaktır kurabiyeleriniz. Biraz bir beş dakika kadar bekletiyoruz. Bu ise beklemiş kurabiyelerimiz. Çok güzel görünüyorlar. Kocaman oldular. Şöyle elimle kıyaslarsak. Gerçekten çok güzel oldular. Bir tane de çilekli göstereyim. Hem görüntüsü hem de lezzeti harika olan bu kurabiyeleri denemenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Eğer kan-, e, videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.